Merhaba arkadaşlar, karşımızda iki bin yirmi beş A Y T'de çıkmış sayılar konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? Aşağıdaki kutuların içine iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek biçimde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlanmaktadır. Şöyle dört tane işlem vermiş. Buna göre A artı B toplamı kaçtır demiş. Bu tarz sorularda deneme yanılma yolunu kullanacağımız belli. Ama denerken karar verme sürecinde şunlara dikkat edin arkadaşlar. Baktığımızda bakın işlemlerde çarpma var, bölme var, toplama var, çıkarma var. Hangisinden başlayacağız? Tabii ki çarpma ve bölmeden. Hocam niye derseniz çarpma ve bölmede deneyeceğim sayı adedi daha sınırlı. O zaman hemen başlıyorum. Bakın iki tane sayının çarpımı on ikiymiş. Sayılarıma bakıyorum. Hangi iki sayının çarpımı on ikidir dersem iki ile altının çarpımı on ikidir diyebiliriz. Başka ne var? üç ile dördün çarpımı on ikidir diyebiliriz. İkinci işleme baktığımda bakın bölme var. Hangi iki sayının birbirine bölümü iki olabilir? dördü ikiye bölersem sonuç iki çıkabilir. altıyı üçe bölersem sonuç iki çıkabilir. Başka var mı dersem sekizi dörde bölersem sonuç iki çıkabilir. Başka da yok sanırım. Bakın dikkat ettiniz mi? İki işlemde de beş, yedi ve dokuzu hiç kullanmadım. Demek ki bu iki işlemde de beşe, yediye ve dokuza ihtiyaç duymadım. O halde bu sayıları nerede kullanacağım? Bu alttaki iki işlemde kullanacağım. Toplama işleminde bakın bu sayılardan birisi olan beşi kullanacak olsam diğer sayımız ne olacak? yedi olacak. Yani beş ve yediyi aynı anda burada kullanmış oldum. Geriye dokuz kaldı. O halde dokuzu aşağıda kullanacağım. dokuz nereye gelebilir? Buraya gelebilir dedim. Çünkü diğer tarafa gelirse on bir eksi dokuz demem lazım ki sayılarım arasında on bir yok dikkat ettiyseniz. E ben buraya dokuz yazdıysam buraya ne yazmam gerekiyor? dokuzdan yedi çıkarsa iki çıkacak. O halde yedi yazmam gerekiyor. Ama ben yediyi yukarıda kullanmıştım. Baktım bu denemem olmadı. O halde ne yapayım dedim. beşi çıkarmada dokuzu toplamada kullanayım dedim. Hemen siliyorum. dokuzu toplamaya koydum. Buraya dokuz yazdım. Böyle bir durumda dokuza niye toplarsak on iki çıkacaktır. Burası üç olacaktır dedim. Geriye kalan yedi ve beşi aşağıda kullanmam gerekiyor. O halde buraya yedi yazdım. Buraya beş yazdım. yediden beşi çıkarttığımda da gördüğünüz üzere ikiyi bulabiliyorum. O halde bakın üçü burada kullandığıma göre yukarıdaki çarpma işlemindeki şu üçlü ifadeyi doğrudan sildim. Demek ki bu sayı kombinasyonunu kullanamayacakmışım. O halde iki ve altıyı buraya yazdım. iki ile altının çarpımı on ikidir dedim. Bakın böyle bir durumda da ikiyi burada kullandığıma göre aşağıda kullanamayacağım dedim. Şurayı sildim. altıyı yukarıda kullandım dediğime göre burada altıyı sildim. O halde geriye sekiz ve dört kaldı. sekiz bölü dört ikidir deyip buraya sekiz ve dördümüzü yazdık. Bizden bu arkadaş ne istiyordu? A ile B'yi topla diyordu. A'mız sekiz, B'miz yedi olduğuna göre sekiz, yedi daha on beştir deyip C'yi işaretleyebiliriz.